Ah, nihayet hayalimdeki kamerayı alacağım artık. Hmm, pekala, neredeymiş şu kamera bakalım? Aa, bir dakika, bir dakika. O, ama o, ama, ama, ama bu bir kinetik kum havuzu. Ben küçüklüğümden beri kinetik kum havuzuna gitmek istemişimdir. Yaha! Bir, iki, üç. Aa! Hanımefendi, oraya öyle gidemezsiniz. Lütfen çıkın. Hmm, peki. Peki oraya nasıl giriliyor? Oraya girmek için bir bilet almamız gerekiyor ve tanesi yüz elli bin lira. Ne?
Siz çıldırmış olmalısınız.
O ne öyle? Kameranızı, kinetik kumunuzu da kalmadım. Bay bay. Ah, bir müşteri daha kaybettik. Darara, darara. Ay, kendi kendime fon müziği bile veriyorum ya. Ben bir harikayım.
O kinetik kum havuzuna girmenin başka bir yolu daha olmalı. Ama nasıl? Düşün Mia, düşün.
three hundred forty-six minutes later.
Aha, buldum. Ama şimdi tek yapmam gereken gece yarısını beklemek olacak. Hmm. Planım şöyle. Uyuyorumdur. Uyanmak hiç istemiyorumdur. Fakat zilin çalmasıyla maalesef ki uyanıyorum. Zili kapatıyorum. Ve şöyle diyorum.
Ben
Görev için hazırım. Şimdi ise tel tokayı alıyorum. Ve göreve gidiyorum. Bu iş sandığımdan da kolay oldu. Hehe. Kasadan para da alabilir miyim acaba? Neyse ya, hırsız olmayalım. Yuhuu! Bunu senin için yapmaya hazırım kinetik kum havuzu. Aa! Hey, bu harika bir şey. Yuhi! Aa!
<laughs> Sabahtan akşama kadar burada oynayabilirim. Neyse akşama, sabah oynamayayım daha doğrusu. Ih, yoksa yakalanırım. Her akşam buraya geleceğim. Yahoo! Bu harika bir şey.
A few moments later.
Polis burayı basmıştır. Lütfen zorluk çıkarmadan uyanınız.
Hanımefendi lütfen uyanın ve zorluk çıkarmayın. Sabah gördüğüm hanımefendi, burada ne işiniz var? Anne beş dakika daha uyuyabilir miyim lütfen? Hı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de izlerken eğlendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Takipte kalın ve hoşça kalın.